Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda 81 Vilayet 81 Vesika adlı belge okumalarımızda bu dersimizde Ankara'dayız. Daha önce 5 vilayetimizi okumuştuk. Şimdi Ankara ile ilgili bir arşiv vesikası okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Evet, Ankara kazası naibinin arzıdır. Naip kadı vekili arkadaşlar. Kadı vekilinin yani naibin arzıymış. Bakalım ne diyor. Şu çizgi arkadaşlar, iki çizgi daha doğrusu bu vesikanın divandan çıktığının bir göstergesi, yani günümüzün bir nev Bakanlar Kurulu manasında. Devam ediyoruz. Ankara kalasında yani kalesinde vaki bulunan manasında merhum Sultan Alaaddin. Evet, Alaaddin tabe serahu yani arkadaşlar toprağı temiz olsun manasında vefat edenler için söylenen bir dua cümlesi. Serahu, serah ya da Cami-i Şerif'inin hatibi olan Şehzade Muhammed Halife hüsni rızasıyla halife hoca manasında, hoca vekili manasında ifadeler var arkadaşlar. Manaları var yani halifenin. Hüsnü rızasıyla hitabeti mezbureden kasrı yed edip yani ilgili hitabet makamından kasrı yed edip yani el çekip mahlule olmala yani o ilgili bölüm boş olmakla, bazı metinlerde mahlul, bazılarında mahlule geçiyor. Erbab-ı istihkaktan mahlule olmakla, erbab-ı istihkaktan sulbi oğlu yani kendi sulbünden Mustafa Halife'ye sadaka ve ihsan buyurulmak babında inayet recasına ya da ricasına, ikisi aynı şey arkadaşlar, reca rica, inayet ricasına arz eder. Ol babta emru ferman, şevketlü, kerametlü, mehabetlü, inayetlü padişahımındır denilmiş. Devlet arşivlerinden bu vesikayı indirdim ki zaten sizler de buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da Hattı Hümayun'da da padişahımız ne demiş? İzni Hümayunum olmuştur. İzin Bu şekilde yazılmış. Bu peltek Z olması gerekiyor. Nun bu şekilde yazılabiliyor. Tabi öncesinde metnde besmele ile başlamamız lazımdı ki burada da talikatla Hümayun'un H'sindeki gibi burada Hüve yazıyor arkadaşlar. Hüve yani arşivlerde Bismillahirrahmanirrahim manasında kullanılan bir ifade o, yani Allah manasına da geliyor. Bu geniş bir metinde bir kısmını kopardım, okudum arkadaşlar. İnşallah istifadeli olmuştur. 81 vilayet, 81 vesika adlı dersimizde, bu dersimizde Ankara ile ilgili bir metin okuduk. Hızlı bir şekilde tekrar okuyalım. Hüve Bismillahirrahmanirrahim. Ankara kazası naibinin arzıdır. Ankara Kalesi'nde vaki merhum Sultan Alaaddin Tabe Serah ya da Serahu Cami-i Şerifinin hatibi olan Şeyhzade Muhammed Halife hüsnü rızasıyla hitabeti mezbureden kasriyet edip mahlule olmağla erbab-ı istihkaktan Sulbi oğlu Mustafa Halife'ye sadaka ve ihsan buyrulmak babında inayet recasına arz eder. Ol babta emru ferman şevketli, kerametli, mehabetli, inayetli padişahımındır. Ve en yukarıda da üstü de Hattı Hümayun vardı. Padişah da izni Hümayunum olmuştur. Olmuştur. Dal ve R harfi diye ilgili zata o makamı vermiş. Teşekkür ediyoruz. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.